Jake ile ilgili en sinir bozucu şey çok kıskanç olması. Rumbi yat. Lacey, Will'in kahvaltıda ne yediğini biliyor musun? Pastırmalı sandviç. Sokağın sonundaki evin bahçesinde buldu. 154 kiloydum ve 15 farklı ilaç kullanıyordum. Doktora gittim. Gidip kendime bir mezar yeri almam gerektiğini, çünkü muhtemelen önümüzdeki beş yıl içinde öleceğimi söyledi. Durumu biliyorsunuz ve şöyle düşünüyorsunuz. Yani meme kanseri çok da kötü değil. Ama dediğim gibi, yaşayacak mıyım diye düşündüğüm çok zaman oldu. Duygusal olarak yaşadığım en kötü deneyim, kendi hayatıma son vermeyi planlamaktı. İnsanların sensiz daha iyi olacağını düşünüyorsun. Beşinci seanstan sonra süreç o kadar kötüleşti ki kemoterapiyi bıraktım. Hastalıktan ziyade kemoterapi beni öldürebilirdi. Sol tarafımda görme kaybı başladı ve konuşma yeteneğimi kaybetmeye başladım. Kollarım tutmuyordu, bacaklarım tutmuyordu ve karın kaslarımın bir kısmı da çalışmıyordu. Doktorum barınağa gidip bir köpek sahiplenmemi söyledi. Daha önce hiç köpeğim olmamıştı. Ne beklemem gerektiğini bilmiyordum. Kendimi hiç yalnız hissetmedim. Çünkü o hep benim. İnsanın en iyi arkadaşı köpektir sözü klişedir ama bu gerçekten doğru. Birbirimize bağlandık ve daha önce hiç kimseyle tecrübe etmediğim bir dostluk bağı yaşadım. Onun hayat arkadaşım olduğunu söyleyebilirim. Köpek sihirli bir varlık. Nasıl olmam ve insanlara nasıl davranmam gerektiği konusunda çok iyi bir örnek. Böyle sakin ve huzur veren bir hayvanın bu özelliklerini çevresine de yaydığını düşünüyorum. Hasta olduğum zamanlarda birlikte oturup konuşarak çok fazla vakit geçirdik. Bence hayatıma denge getiriyor. Bir köpeğe bu kadar bağlanacağımı düşünmezdim. Farkına bile varmadan 4-5 kilometre yürüyorduk ve 10 ay içinde yaklaşık 68 kilo verdim. İşten eve döndüğümde gülümsüyor. Beni karşılamak için kapıya geliyor. Tabii ki bana bir fincan çay getiremiyor. Ama eminim yapabilse yapardı. Sanırım hayatın olumlu yanlarını daha fazla görüyorum. Bayalı olmasaydı bugün burada oturuyor olmazdım.